Almanya Başbakanı Friedrich Merz, yabancıların şehirlerin görüntüsünü bozduğu yönündeki ifadeleriyle büyük tepki çekmesinin ardından açıklama yaptı. Merz, göçmenlerin Almanya ve Avrupa için vazgeçilmez olduğunu belirterek, "Göçmenlerden vazgeçemeyiz" dedi. Hristiyan Demokrat Birlik Partili Başbakan Merz, geçtiğimiz hafta aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin yükselişiyle ilgili bir soruya yanıt verirken, şehir görüntüsünde hala bu sorun devam ediyor ifadesini kullanmış ve İçişleri Bakanlığı'nın geri gönderme uygulamalarını güçlendirmesi gerektiğini söylemişti. Bu sözler, kamuoyunda göçmen karşıtı olarak yorumlanmış, başta Berlin olmak üzere birçok kentte protestolara yol açmıştı. Tepkilerin ardından geri adım atmayan Merz, pazartesi günü yaptığı açıklamada, sözlerini geri almayacağını ifade ederek, "Bu durumu değiştirmemiz gerekiyor. Kızlarınıza soracak olursanız, ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaklardır" ifadelerini kullanmış, bu açıklama tartışmaları daha da alevlendirmişti. Merz, on gün sonra Londra'da yaptığı konuşmada, ifadelerine açıklık getirme gereği duydu. Almanya ve Avrupa Birliği'nin gelecekte de göçe ihtiyaç duyacağını vurgulayan Merz, halihazırda göçmen kökenli pek çok kişi istihdam piyasamızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Nereden gelirlerse gelsinler, hangi ten rengine sahip olurlarsa olsunlar, Almanya'da yaşayan ve çalışan birinci, ikinci, üçüncü ya da dördüncü nesil göçmenlerden artık vazgeçemeyiz dedi. Merz, sorun olarak gördüğü kesimin kalıcı oturumu olmayan, çalışmayan ve kurallara uymayan kişiler olduğunu savunarak, bu kişiler şehirlerdeki genel görünüme hakim durumda. Bu nedenle Almanya'da ve diğer A B ülkelerinde pek çok insan kamusal alanda hareket etmekten korkuyor şeklinde konuştu. Başbakanın bu yeni açıklaması, önceki sözlerinin yarattığı krizi yumuşatmaya yönelik bir adım olarak değerlendirilirken, muhalefet ve insan hakları savunucuları Merz'in sorunu ötekileştirme yoluyla tanımladığı gerekçesiyle eleştirilerini sürdürdü.